Merhaba arkadaşlar, biz şu an balon deneyi yapacağız.
Merhaba Selim Emreciğim. Malzemelerimiz neler?
Soda ve sirke.
Soda nerede Selim Emreciğim?
Soda balonumuzun içinde.
Peki bu deneyin sonucunda ne olacak?
Balon şişecek mi, şişmeyecek mi? Onu kontrol edeceğiz.
Peki başlayalım mı deneye?
Evet.
Evet, şişenin içine balonun içindeki sodayı mı dökeceğiz? Evet Selim Emre, balonun şişiyor.
Evet.
Çok güzel oldu.
Vay canına. Ay çok
Selim Emre, harika bir deney oldu yine.
patlayacak anne.
Selim Emreciğim mükemmel oldu.
Evet.
Ne güzel bir iş oldu yine. Soda ve sirke içindeki asitlerle balonumuzu şişirdi.
Arkadaşlar siz de deneyin.
Beğendin mi Selim Emreciğim?
Beğendim.
Yeni bir deneyde görüşmek üzere.
Evet, bu balon deneyi siz de deneyin. Ama siz sakın dikkatli olun. Bunun içine çok koyarsanız güm diye patlar.
Tamam, dikkat edelim. Görüşmek üzere. Hoşça kal.
Büyüklerden yardım alın.